Syberia iki ile kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüze öncelikle Facebook sayfamıza, Steam grubumuza ve Discord sunucumuza katılarak bana desteklerinizi verebilirsiniz. Daha sonra oyunumuza geçecek olursak arkadaşlar, ee, şöyle oyunumuzu bir yükleyelim. Evet, en son burada kalmıştık. Ee, buradan çıkıyorduk.
I'm in a log cabin.
Bir kulübedeyim.
Kind of a hunting den.
Adeta bir av.
There's fresh footprints.
Taze ayak izleri var. Kate Walker kısa süre önce buraya gelmiş.
Kate Walker came by here not long ago.
En fazla birkaç gün.
Several days at most. I would guess she must have gone fishing.
Sanırım balık tutmaya gitmiş olmalı.
Find something to eat.
Yiyecek bir şeyler bulmak için.
Found some clues here.
Burada bazı ipuçları var. Bazı tuhaf olta yemleri var.
Some strange kind of bait.
Canton, I'm tired. I couldn't give jack for your namby-pamby clues.
Captain, yorgunum.
I want the girl, you hear me?
Sizin parasız ipuçlarınızı Jack'e söyleyemem.
Canton, I...
Kızımı istiyorum.
Canton? Canton, answer me for Christ's sake!
Canton, ben Canton.
Canton!
Cevap ver. Tanrı aşkına.
New York, are you receiving me?
Badly. Canton, speak up!
Kahretsin Canton. Konuş.
I... Oh, Christ. There's a minor hitch, Marston.
Ben, aman tanrım, küçük bir aksaklık var Marston.
Make that a major one.
Önemli olanı yap. Arada tıkınmak iyidir arkadaşlar. Bu arada elma yiyorum, kusura bakmayın. Evet. Ah. Boğazımda kalıyordu az da. Yavaştan artık buralarda terk ediyoruz arkadaşlar. Bizim adamdan bir cacık olmayacağını öğrendik arkadaşlar. Bu demek nedir? Ölüyor, ölmüş adam yani. Yapacak bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yoksa başka bir şey de yoktur arkadaşlar. Hadi Kate Walker.
Hi there.
Merhaba.
My name is Kate Walker.
Benim adım Kate Walker. Ya sizin?
And you are?
Nanuk metal. Tuk tut na.
Nanook Tuk Tut?
Nanuk metal. Tuk tut na.
Huh?
Ne diyorsun oğlum?
I hope it isn't me you're scared of.
Umarım korktuğum ben değilim.
Bek nanuk metal. Bek bek. Tuk tuk na na.
Ne diyorsun oğlum?
Nah.
Evet, bunu hatırlayacağım.
Tuk Toot. Yeah, I'll remember that one. You don't understand me?
Beni anlıyor musun? Anlamıyor musun?
Maktija. Bek nanuk metal na.
Uh, I've got to say, I don't understand much either.
Söylemeliyim ki ben çok da anlamıyorsun.
It's just a train.
O sadece bir tren, bir metal tren.
A metal train.
Evet, Oscar da benziyor.
Yes, like Oscar.
Oscar'a benziyor.
Bek metal.
Yeah, that's it.
Evet, işte bu.
Toot toot. It is not dangerous.
Tehlikeli değil.
Thank you. You are too kind.
Teşekkür ederim. Çok naziksin.
Kulit. Tuk tut.
Ne diyorsun oğlum ya? Tekmeyi vur fırlat gönder ya. Allah Allah. Şunlarla diyaloğa giriyoruz ya. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya.
Hi, Oscar.
Kate Walker!
Selam Oscar. Kate Walker, nerede, nerelerdeydin?
But where have you been?
İtiraf etmeliyim, senin yolculuğun yüzünden biraz endişelendim.
I was, I confess, somewhat worried by your absence.
But I'm here now, Oscar.
Ama şimdi buradayım Oscar.
I just spoke with Hans, and
Sadece Hans ile konuştum ve...
Oh, so he is better.
Ha, yani daha iyi mi?
I don't know. He said some strange things.
Bilmiyorum, tuhaf bir şey söyledi. Otomatlar bir gün için yapıldı.
That automatons had been created for a day when, well, that maybe one day you'd open up your heart for him.
Böyle belki bir gün kalbini açarsın onun için.
Uh, uh.
Ben de anlamadım.
You okay, Oscar?
Sen iyi misin Oscar?
Our efforts should be focused on getting the train down, Kate Walker.
Çabalarımız treni indirmeye odaklanmalı. Kate Walker.
What did Hans mean by open up your heart?
Hans ne demek istedi? Kalbini aç.
Each thing in its own time, Kate Walker.
Her şey kendi zamanında Kate Walker. Şimdilik trenin Yukul köyüne girmesinin bir yolunu bulmaya odaklanalım.
For now, let us concentrate on finding a way of getting the train into the Yukol village.
Oscar! I found Hans at last!
Oscar, sonunda Hans'ı buldum.
Ah, excellent.
Mükemmel. Ya ne dedi?
And what did he say?
Nothing.
Hiç.
Nothing?
Hiç. Ama o iyi.
But is he okay?
No, Oscar.
Hayır Oscar. Hans tamamen iyi değil.
Hans is not okay at all.
Oh, we've got to find some way of getting Hans back on his feet.
Ah, Hans'i tekrar ayağa kaldırmanın bir yolunu bulmalıyız.
Absolutely, Kate Walker.
Kesinlikle Kate Walker.
Haven't you noticed, Oscar?
Oscar'ı fark etme, etmedin mi?
The hillside is hollow, and the tracks lead right inside of it.
Yamaç içi oyuktur ve izler tam da içeride geçmektedir.
Hmm, yes, it is indeed a strange situation.
Hmm, evet, gerçekten garip bir durum. Trene titriyor. Şey, tepe titriyor.
The hill trembles, then a gate opens and some of the local inhabitants exit.
Sonra kapı açılıyor ve biraz yerel sakinler var. Hatta bir ray hattı trende geldiler.
They even came right up to the train carrying a cable.
Onlar da en doğru şekilde konuştum ama kaçtılar.
I spoke to them most correctly, but they ran away.
Warum? Neden gerçekten anlamıyorum.
Varum! I really don't see why.
You've got to get us up and running and continue down the track.
Bizi yukarı çekip yola devam etmelisin.
Impossible, Kate Walker.
İmkansız Kate Walker. Motor yaylarının sargıya ihtiyacı var.
The engine springs need winding. I fear that we can advance no further, unless you expect to find a winding mechanism around here.
Burada dolambaçlı bir mekanizma bulmak için beklediğiniz sürece daha fazla artırabilirsiniz.
I must say I find it somewhat strange that Mister Voralberg had not foreseen that eventuality.
Korkuyorum Bay Bu Bay Voralberg'in bu duygu duygusallığı öngöremediği bir belki yaptı.
Maybe he did. This mask symbolizes some sort of friendly spirit for the Yukls.
Ve bu maske Yukulları için bir bakıma dost ruhu temsil ediyor.
Maybe if you were to wear it, the Yukls would agree to help me pull the cable.
Eğer bunu takarsan Yukullar kabloyu çekmekte bana yardım ederler.
I'd look totally ridiculous.
Tamamen saçma görünüyor, görünüyordum Kate Walker.
Kate Walker, I don't like the idea at all.
Bu hiç, bu fikri hiç sevmiyorum.
Go on, Oscar.
Devam et Oscar.
I'm only doing this for you, you know.
Bunu sadece senin için yapıyorum. Tak kafana, tak kafana.
There, there. Hello, little Yukls.
Merhaba burada. Merhaba Yukullar.
No need for alarm.
Alarma gerek yok.
Nanuk metal. Tuk tut.
Evet bizden diyor. Bak diyor, kafasına bak diyor. Bak kardeşim, bak onun kafası var ya, bak. Onun kafası işte senin kafana benziyor kardeşim diyor.
Thank you.
Teşekkürler.
To be sure, Kate Walker.
Emin ol Kate Walker.
Tuk tut. Ganemu. Ganemu.
Hi there.
Merhaba.
Kunukmak. Tuk tut.
Ne diyorsun oğlum?
Kulit. Tuk tut.
Hi there.
Kunukmak. Tuk tut. Ganemu. Ganemu.
Ne yani bu oğlum? Hı?
Hi there.
Kunukmak. Tuk tut.
Ne yani bu oğlum? Hı?
Kulit. Tuk tut.
Bu ne saçma bir hareket ya.
Pardon.
It's much too heavy.
Bu çok ağır. Treni çekmek için biraz yardıma ihtiyacım olacak.
I'm gonna need some help to pull it to the train.
Allah Allah.
Hi there.
Kunukmak. Tuk tut.
Look, my friend Oscar can't be an evil spirit.
Bakın dostum, Oscar bir kötü ruh değil. Güzel, iyi maskesini taktı.
He's wearing this pretty good spirit mask.
İyi ruh maskesini taktı.
Kulet. Tuk tut.
Oh, yeah, couldn't agree more.
Oh evet, kesinlikle katılıyorum.
He looks way less dangerous like that.
Böyle daha az tehlikeli görünüyor.
You saw, Oscar isn't dangerous.
Gördünüz, Oscar tehlikeli değil. Şimdi bana yardım edecek misiniz? Lütfen, kablo benim için çok ağır.
So will you help me now? Please, the cable is too heavy for me.
Ngane muk. Ngane muk. Tuk tut.
Hadi bakalım aslanlarım, hadi bakalım. Vay aç köpekler vay. Adamla, adamın dibi bunlar. Adamın dipleri. İçeri git, oraya git, oradan gel, oraya git. Oradan onu çevir, oraya git. Aha. Hangisini çevirsem, bunu mu? Bunu mu? Tabii ki de bunu.
Helal la size. Helal la size. Ama tren de gerçekten tipi çok güzel arkadaşlar. Benim gerçekten hoşuma gitti yani tren. Ama o arka lokomotifi gitmeyi değil. Tüm anılarımız orada oradaydı. Onu da ikinci bölümde, çok özür dilerim arkadaşlar. Elma yedim ya, ondan oldu. İkinci bölüm diyorum. İkinci oyunda onu da gönderdik. Anılarımız Syberia iki ile depreşmişti oysa. Evet. Tamam. Trenimizi de çektik. Adamlar ne güzel yapmışlar ya. Kemikten merdiven. Lan telefonum çalmaz çalmaz. Buradan. Buradan ne yapıyorduk ya? Ya kafam durdu var ya arkadaşlar. Yani e, pardon. Yani tam bir iş yapacağız. Ondan sonra telefon çalıyor ya. Ya arkadaş vallahi var ya, bir şey bir kere çalar, açmıyorsa demek ki bir adamın işi vardır ya.
Oscar, are you all right?
Oscar iyi misin?
Are you still here, Kate Walker?
Hala burada mısın Kate Walker?
Mister Voralberg needs you terribly.
Bayağı Vorarlberg'in sana çok ihtiyacı var.
Please do not procrastinate.
Lütfen oyalanmayın.
Hans said, you will have to open up his heart for me.
Hans dedi ki benim için kalbini açman gerekecek.
Is that something you could do, Kate Walker?
Yapabileceğim bir şey mi Kate Walker? Ve senden bahsediyordu Oscar.
And he was talking about you, Oscar.
Yolculuğunun tamamlanması için önemli bir şey gibi görünüyor ama her şey ne hakkında?
It seems to be something important for the completion of his voyage.
But what's it all about?
Kate Walker, I am really very pleased to have met you.
Kate Walker, seninle karşılaştığım için gerçekten çok memnun oldum.
Uh, Oscar, I don't understand.
Eh, Oscar'ı anlamadım.
It was really a very beautiful voyage.
Gerçekten çok güzel bir yolculuktu. Şimdi veda etme zamanı.
Now it is time to say farewell.
But Oscar, I don't want to.
Fakat Oscar, Oscar istemiyorum.
Automatons are constructed to serve man.
Otomatlar hizmet etmek için yapıldı. Kate, ho şey, hoşça kal Kate Walker.
Goodbye, Kate Walker.
Hı.
Hang on, where are you going?
Bekle, nereye gidiyorsun Oscar?
Oscar!
I have perfectly understood, Kate Walker.
Tamamen anladım Kate Walker. Ben sadece bir otomatım ve bazı amaçlara hizmet etme zamanım geldi.
I am only an automaton, and it is time I served some purpose.
Ne oluyor ya? Ha, galiba kalbini şey açacak arkadaşlar. Ya da onun kalbini kendine mi takacak? Ne yapacaksın oğlum sen? Kardeşim nasıl da yürüyor. Ne güzel yürüyor ya. Şu kardeşimin tipine, sıfatına neyin bakın arkadaşlar. Oscar kardeşimiz ya. Merak ettim ama gerçekten ne yapacağını, ne yapacağını merak ettim. Hı, bir telefonumuz eksikti. Bir de oyunda telefon çaldı mı tamamdır.
Hello?
Alo Kate.
Kate?
Mister Marson.
Bay Marson.
Kate, you gotta snap out of it now.
Kate, şimdi bütün bunun dışına çıkmalısın.
You know, we're all scared witless.
Biliyorsun hepimiz korkuyoruz.
You shouldn't worry.
Merak etmeyin, gerçekten ben iyiyim.
Honestly, I'm fine.
Kate, senin için bir özel dedektif tuttuk.
Kate, we've got a private dick out looking for you.
Bu adama güven.
Trust this guy. He, he can help you.
Sana yardım edebilir.
You're wasting your time, Mister Marson.
Vaktinizi boşa harcadınız Bay Marson. Ya arkadaş sen nasıl bir şeysin ya. Sal gitsin ya aman. Git işte dedektifle beraber. Merak ettim gerçekten. Oscar ne yapacak?
Oscar, to me, you'll always be more than a simple machine.
Şimdi burayı açacağız arkadaşlar.
Allah Allah. Şimdi burada e, burada şimdi yok, bu, bu değil, bu yanlış olan. Hı, tamam doğru. Hı, tamam. Aman Allah'ım. Yok artık. Oscar Voralberg olacak ha? <clears throat> Yok artık. Voralberg'in anahtarını
Hans, you had planned everything to make it to the very end, whatever it cost.
Han sonuna kadar yapmak için her şeyi planladın. Ne pahasına olursa olsun.
Vay arkadaş, şaşırdım gerçekten arkadaşlar. Yani Hans'ın bu şekilde e, bir fikir yapabileceği hiç aklıma gelmezdi. E, kendini e, Oscar'la birleştirecek demek ki arkadaşlar. Oscar'sız olmaz ama ya. Kalp derken bunu kastediyormuş kardeşim. Nereye takıyorduk la bunu? Ha şuraya. Pardon. Yok arkadaş. Gördüğümüz şeyi şey yapıyoruz ya. Yok artık. Ne yaptı bu şimdi? Şimdi burada. Hı, tamam doğru. Şimdi buradan aşağı indireceğiz.
Kömürü dolduruyoruz. Oh shit. Gerçekten çok mükemmel tasarlanmış bir oyun arkadaşlar. Yani şu oyunu seve seve oynamamak şey değil yani. Aa, pardon. Pardon arkadaşlar. Bunu geri çekeceğiz ki şey yapalım arkadaşlar. Tamam. Burada şimdi Allah Allah, ne yapacaktık ya? Tamam. Vay arkadaş ya. Yine yanlışa bastım. Hah, hah, sonunda, sonunda arkadaşlar. Tamam.
Her şey ne güzel planlanmış ya Hans Voralberg. Yolumuzu da <laughs> açmış oldu. Yani bin yıl kalsa bu şekilde bir şey düşünmezdim arkadaşlar. Gerçekten ilginç bir şey. Ben de hızla çarpıp geçecek falan zannediyordum ama e, gerçekten başarılı bir hareket. O gemi mi? Gemi mi? Ama ondan önce arkadaşlar burada e, bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.